Televizyon Türk ekranlarından herkese merhabalar değerli arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere D-Smart ve Tivibu uydu platformlarının sinema paketlerinin karşılaştırmasını yapacağız. İki platformun da ilgili paketlerine baktığımızda çok ortak kanal bulunuyor. Hatta platformlar çoğu ortak kanalı bir frekans üzerinden kendi şifreleme sistemlerini ekleyerek izleyicilerine sunuyorlar. Sinema paketiyle başlayacak olursak her iki platformda da sinema kanalı olarak Sinema TV kanalları bulunuyor. Ancak D-Smart platformunda Sinema TV grubunun yerli içerik yayınlayan kanalı bulunmuyor. Onun yerine Movie Smart Türk ve Movie Smart Klasik kanalları yer alıyor. İki platformun da Sinema TV grubuyla anlaşması var. Bu yüzden seç izle içerikleri de neredeyse iki platformda da birebir aynı. Örneğin Avatar filmi hem Tivibu Go hem de D-Smart Go uygulamasında yer alıyor. Bunun sebebi Sinema TV grubunun Sinema Hemen uygulaması çerçevesinde üye olduğu platformlara içeriklerini sunması. Dizi kanallarına geçtiğimizde ise yine Fox grubunun FX ve Fox Crime kanalları her iki platformda da bulunuyor. Farklı olarak D-Smart platformu Dizi Smart Premium ve Dizi Smart Max kanallarını abonelerine sunuyor. TV platformunda ise farklı olarak BBC grubunun BBC First isimli dizi kanalı yer alıyor. Belgesel kanallarına geçtiğimizde ise yine liste hemen hemen aynı. Baktığımızda Discovery grubunun Discovery ve Discovery Science kanalı iki platformda da yer alıyor. Aynı şekilde Fox yayın grubunun Natural Geographic kanalları da iki platformda da yer alıyor. BBC Earth kanalı da iki platformda yer alırken D-Smart platformunda kanal ek paket kapsamında bulunuyor. Ayrıca geçtiğimiz günlerde History Channel frekansına D-Smart şifreleme sistemi de eklendi. Kanalın önümüzdeki günlerde platforma eklenmesi bekleniyor. Belki de bu video yayınlandığında listeye eklenmiş olur. Farklı kanallara geldiğimizde ise Tivibu platformunda Discovery It kanalı ek olarak yer alıyor ve D-Smart platformunda ise sağ tarafta gördüğümüz belgesel kanalları ek olarak yer alıyor ve bu kanallar D-Smart ek paketi ile belgesel sever ek paketi ile 8 TL olarak abonelerine sunuluyor. Çocuk kanallarına geldiğimizde ise burada en çok benzerlik olan paket çocuk paketi diyebiliriz. D-Smart platformunda Smart Çocuk, Tivibu platformunda ise Nicktoon kanalları ek olarak yer alıyor. Diğer bütün kanallar iki platformda da aynı. Son olarak fiyatlandırma konusuna geldiğimizde Tivibu platformu sinema paketini 29.90 TL'ye sunuyor. D-Smart platformu ise 44 TL'ye, kredi kartıyla peşin alınması durumunda ise 35 TL'ye sunuyor. Fakat bizim bu videoda paylaştığımız fiyatlar liste fiyatıdır. Çeşitli kampanyalarla bu fiyatlar düşürülebilir. Yeni bir videoda görüşmek üzere, hoşça kalın. Bu tarz analiz videolarının devamını gelmesini istiyorsanız yorumlar bölümünden bize bildirebilirsiniz. facebook.com/yerliplatformlar sayfasından haberlerimizi takip edebilirsiniz. YouTube videolarımızın altına yorumlar yapabilirsiniz. İyi seyirler.